Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas'ın nasıl indirileceğini göstereceğim. İlk önce Google'a GTA San Andreas, GTA San Andreas sağlam indir, sağlam indir.net de giriyoruz. Aha da burada. Şöyle iniyoruz, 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 iniyoruz. Buradakilerin hepsi alternatif. Ben her zaman bunu indiririm. Mega hoşuma gider. Mega açılıyor. Bunu indirmesi yaklaşık bir saat sürüyor arkadaşlar. Bilgisayarınıza indirin diyoruz. Ama ben indirmiştim önceden. Masa üstümde var. O yüzden durduruyorum. Şimdi size kurulumunu göstereceğim. Şimdi buraya GTA San Andreas masaüstümüze attığımız klasörü açıyoruz. Açtıktan sonra masa üstüne GTA San Andreas diye bir klasör açıyoruz. Bunu dizine çıkart diyerek GTA San Andreas'te çıkartıyoruz. Parolaya gelince parola www.sağlamindir.net. Sayfadan ayrıl diyoruz. RAR şifresi budur arkadaşlar. Kopyalayalım. Evet diyoruz ve açıyoruz. Bu kadar basit. Hastayım, hastayım bugünlerde. Kanalım daha yeni, kanalımı yükseltmek istiyorum. O yüzden abone olursanız sevinirim. Abone olmak çok zor değil. YouTube'da hesap açın kendinize bir tane. Abone olun, yorum yapın yani. Zor değil. Açtık. Tıklıyoruz, tıklıyoruz.
Ne oldu lan şunun?
Tıklıyoruz. Açılacaktır şimdi. Ve bunları kabul ediyoruz. Şöyle deyince kurulacaktır. Gelince böyle bir şey geliyor. Bir de bu. Bu kendi kuracak zaten. Hiçbir şey ellemiyorsunuz.
Ve onu kapatarak buraya son şeyi geliyor. Tıklıyorsunuz. Ve bu kadar. Açılmıştır. Türkçe sürümü altta da yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi Türkçe sürüm diye. Oyuna başla, yeni oyun. Eğer bir sorun olursa yorumlara yazabilirsiniz bir sıkıntı var diye. İşte bu kadar. GTA San Andreas. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.